Tost ekmeğiyle hemen tost yapıyoruz. 2 dilim tost ekmeğimizi alalım. Üzerine bir dilim kaşar koyuyoruz. Evet, hemen bu şekilde. Sonrasında bir tane salam koyacağız arkadaşlar. Salamı keselim. Birkaç dilim konulabilir. İki kaşar dilim seviyorsanız iki de koyabilirsiniz. Bir dilim daha koyalım bence kenarlara. Evet, bu şekilde bölelim, daha iyi olur. Diğer üstünü kapatıyoruz ekmekle hemen. Üzerinde yağlayalım hemen. Diğer yüzünü de yağlayacağız. Tost evet, makinesinin içerisine bu şekilde yerleştiriyoruz. Diğer yüzünü de hemen yağlayalım. Sonrasında pişirmeye bırakıyoruz. Pişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Biz bunu sık sık yapıyoruz. Kahvaltıda güzel oluyor. Ara öğünlerde de güzel oluyor. Severek de yiyoruz. İsterseniz dörde bölün, isterseniz böyle üçgen şeklinde bölün. Fark etmez. Nasıl seviyorsanız. Sonrasında servis tabağımıza alıyoruz. İçinde de gördüğünüz gibi. Evet, tabağımıza da koyuyoruz. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.